Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle yeni bir GTA 5 bölümündeyiz. Öksürmem gerekiyor. Boğazım kaşındı, neyse.
Tıkandı.
Eğer daha fazlasını istiyorsanız, aa vallahi çok kaşınıyor, bir şey oluyor. 10.000 like geçmeye çalışalım arkadaşlar. Bu bölüm yanımızda eskilerden Uğur var.
<laughs> Eskilerden dedi ya.
Özlettin kendini Uğur.
Çağırın geleyim birader.
Heyecanlı mısın Uğur?
Evet hem de nasıl.
NDNG Baturay'la video çekeceksin.
Evet. <laughs>
<laughs> Ego Show.
Güzel ego.
Hatırlıyorum abi bu map'i ya. Hatırlıyorum ya, yürüyün.
Oh yes.
Baturay eski arabasına geri dönmüş.
As.
Videolarda şeydi bu.
Allah.
En taşaklınız benim yalnız, fark ettiniz mi?
Turuncu mu ne olmuş?
Bastım gaza, turboyu bile aldım geldim.
Allah. Ben de arkandayım.
Hayır, çarpma çarpma çarpma.
Çarpma çarpma çarpma.
Çarpma çarpma.
Seni kahretmesin. Havada nasıl?
Otur şu anda. Hadi.
Hadi aslanım. Hadi aslanım.
Beyler selam.
Babam.
Ne oldu bakın amı?
Allah. Gidiyoruz.
Görüşürüz.
Allah. İşte hadi bek, hadi front flip yapalım Baturay'la beraber. Sen de yap bir şeyler.
Real power, real, real, real.
<laughs> Havada gördüm sikiyi.
<laughs> Front flip'in hayırlı olsun Muhammed.
Abi havada gördüm. Sonuncu değilim bu arada. Dördüncüyüm, sonuncu değilim en azından.
Kusura bakma Muho.
Hadi baba.
Lan kaşar.
Lan!
Attım mı, atamadım.
Atlamadı.
Oğlum bir dakika, burada şeyler dalıyordu değil mi lan? Ana doğru.
Go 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 go. Go finish, go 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 go.
Siz Baturay.
Sus lan.
Kaç tur oğlum bu?
Gençler bu arada eğer onların sesi az geliyorsa şu anda kusura bakmayın, birazdan düzelir.
Otur, Allah seni kahretmesin ya.
Abi yetişmeyecek, yetişmeyecek, yetişmedi, yetişmedi.
Kurmayın birader şunları ya.
Da.
Çabuk
Arabadan atladım.
Bunu siz istediniz beyler.
çabuk çabuk.
Bunu siz istediniz.
Aa, maç başlamış.
Ben niye tabii oğlum veriyor ben.
Aa. Aa.
Mesaj yazıyor.
Ya, ya sokacağım Baturay.
<laughs> Kusura bakma Lüfit kardeş.
Ya hepsi bana denk geliyor.
Hadi hadi hadi.
Kimse yapamamış.
Abin çok zor.
Yaptın mı?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Aa hocam.
Yetişmiyor oğlum.
Ya ya.
Uğur yine hack açmış gençler. Uğur yine bal hack açmış yemin ederim.
Geldi yine birinci oldu kaşar ya.
Geldiği gibi birinci atın şunu ya. <laughs> Vallahi bak çocuk geldiği gibi birinci. <laughs>
Hadi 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 abi, fazla yan, fazla yan derken fazla yan, fazla yan, fazla yan. Muhammed kaşarsın sen Muhammed.
Olmuyormuş, olmuyor. <laughs> Denedim.
Gördüm seni. Çaktırma.
<laughs>
Na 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 na.
<laughs> Eğer olsaydı ben de aynısını yapacaktım şimdi.
Olmuyor Baturay, deneme. Şerefsizlik yapma. Tamam biz de yapalım artık, Baturay o kadar kazma değildir herhalde.
Yaptım, tamam yaptım.
Oğlum ben nasıl tek seferde yaptım lan?
Yalnız üçüncüyüm ha.
Beyler bende sıkıntı, sizde sıkıntı.
Kötü abi, birinci gelmiştim mis gibi ya. Oh yes. Neyse sonuçta DNF değiliz.
Yetişmedi oraya. <laughs> Mermi yetişmedi.
Let's go bitches.
Bak sürüyor.
Uçağı bize buraya gelemez ki.
Kanka vallahi girişten geçiyor.
Ne yapıyor la bu?
Vurma beni Uğur, tamam mı?
Ne?
Kanka uçak biz değiliz değil mi?
Buraya geliş için bir sürü yol var galiba.
Aa, Muhammed geliyormuş.
Ana bu selam.
Adam uçaktan indi. Adam uçaktan indi. Uçağı alacağım beyler rahat.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Ezdim mi? Ezemedi.
Baturay arkana baktın mı?
Hayır, hiçbir şey görmüyorum.
Oo, Lüfit'i vurdu.
Arkandayım.
Oho!
<laughs>
Aa.
Neredesin oğlum?
Helal lan.
Kanka.
Muhammed benim.
Aa şurada, tamam.
Bana bunu neden yapıyorsun? Az önce arkandaydım Baturay. Yetişemedim özür.
Kanka orada uçak var. Uçağı al uçağı. <laughs>
Oğlum uçağı alsan ne olacak lan? Ben direkt vurma.
Oğlum buradaki insanı nasıl uçakla öldürebilirsin ki?
Ne bileyim.
Ben yapacağım. Challenge accepted.
Motherfucker.
<laughs>
Hadi gel, nerede?
Hello motherfucker.
Ha siktir be.
<laughs>
Oo. Tamam güzelmiş.
Oğlum ben nasıl öldüm ya?
Dur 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 dur.
Ben nasıl öldüm? Map çok güzel ya. Ben niye öldüm ki ya?
Vurmayın gençler. Ya bari avantaj verin biraz ya.
Aha.
Vereceğim başını vereceğim sana gel.
Abi vurdum ya.
Fuck. Fuck.
Vurdum.
Oh be adamsın.
Oho!
Asistimi aldım. Asistimi alırım.
Oğlum.
Şimdi burada kim var? Benimle beraber kim var burada?
Hepimiz öldük.
Ben varım ben.
<laughs>
Ya
Oh yeah. Kim kim?
Ne var?
Luffy hazır mısın Luffy?
Ciddi birazcık.
Ne var lan amına kodumun çomarı. Burada bir ben vuruyorum zaten.
yok, orada Baturay var. Ben burada tekim.
Yalnız bir şey değil mi?
Mal.
Ben takımları bilmiyorum.
Onlar daha güzel bir takımız bence Luffy.
Takımlar kim kim?
Aynı aynı. Kanka bence böyle daha iyi ya. Hiç sıkıntı yok.
Adamsınız güreştirin.
Ama şimdi neredeler?
Kanka
Ha.
Kızlar.
görünüyor ya.
Uçak nerede kızlar?
Bak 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 bak.
Ya Oğuz.
Ananı! What?
Quick scope yaptım.
What? Abi ikisi de üstünde.
<laughs>
Abi.
Muhammed ne yaptı lan?
Damn. Oha.
Bu nasıl
Abi.
Lüfit'i siktim attım.
Oğlum uçak nerede? Uçak deyip deyip duruyordunuz.
Abi Muhammed'in yakaladığı balı görseydiniz ağlardınız.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Veriyorum, babasını yakaladım. Quick scope yaptım Uğur'a.
Helal olsun kardeş.
Öldü mü?
Şimdi bana uçağın nerede olduğunu söyleyin.
Tamam.
Abi arabayı ters çevirirken geldi. <laughs>
Diğer tarafta diye biliyorum ben.
Oğlum uçak yok lan.
Tarafta.
Kanka uçak arası da geliyor Keko.
Ana sıra mı geliyor?
Ya map'in uçağı.
Muhammed en solda bak, en solda. Baturay en solda.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Oyun uçağı değildi kanka, map'in uçağı.
O kadar solda değil ama.
Abi Oğuz beni ezdi, sonra yattım ölmedim. Üstünden bu.
Ya Berk yeter ama.
Anan. O korktum amına koyayım. Ne yapıyorsunuz manyaklar?
Kendi kendine her şey patlıyor, ben patlatmıyorum.
Gel lan buraya göt.
Aşağıdakini niye görmedin?
Lan.
Abi ben uçak arıyorum ya.
Ne yapacaksın uçağa ya?
Uçakla öldüreceğim.
Arkana bak.
Challenge yaptım bir kere.
Fantezi deneyecekti.
Baba Oğuz vuruyorum bak izle boom. Aa vuramadım.
Ya vurdun.
Uçak yok resmen ya. Şansa bak.
Muhammed o bir kere olur birader.
O zaman bu şimdilik arabayla öldürelim hadi.
Dur bekle.
Kanka bir şey geliyor. Şu an gelmek üzere geldi.
Sağda.
Let's go. Siz kim boksunuz lan beni vuruyorsunuz?
Hadi.
Ah sıçtın. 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 <laughs>
Oh sıyırdı be.
Abi düştü galiba.
Abi sıyırdı ya.
Düştü mü?
Sıçtı ya.
Düştü.
Abi dojladım.
Ha düşmüş tamam.
Parmağıma çarptım biliyor musun Baturay? Parmağıma çarptım.
Bir bak.
Buradan itibaren devam.
İyiydi.
<laughs> Luffy ne olacak biliyor musun?
<laughs> Aşağı düşüyordum.
La sus sus.
Bunu orada...
Köylü. <laughs>
Tamam tamam.
Peki şu Muhammed'dir inşallah.
Hadi gelin lan.
Muhammed vallahi.
Rahat giderim. En azından rahat girebilirim.
Allah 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 Allah. Sniper elimden çektim onu.
Ananı ne oluyor lan?
Hayır hayır hayır.
Biri
Abi yok artık, arkama bakmıyordum bile diyeceğim.
Abi korktum ama.
Daha da güzel bir şey oldu.
Oturay ne yapıyorsun orada? Orada ne işin var?
<laughs> Kim beni görüyor? Aa o ki.
Düşmedi mi Baturay?
Ogi.
Baturay nerede?
Selamun hello.
Aa, ne yapıyorsun lan orada?
Ölmedim.
<laughs>
<laughs> Ölmedim kızlar.
Lüfet sen ne yapıyorsun?
Benim oğlum.
Nasıl öldüreceğim şimdi ben sizi?
Baturay!
Ogi! Uf!
Baturay!
Uf! Aa Lufit.
Baturay orada ne işin var?
Baturay nerede?
Hayır hayır hayır. Ezme ezme ezme, araba alacağım, ezme araba alacağım, ezme.
Hayır!
Ezme dur. Dur dur dur. Dur. Muhammed beni...
Uçağı alıp geleyim mi lan?
Uçak mı var?
Kanka dur. Senin gittiğin yerde uçak var ileride.
Abi niye ben uçak göremedim? Dur bana bir uçağı gösterin ya. Gelin takılalım kardeş kardeş.
<laughs> Boş ver mayını.
<laughs> Muhammed bana gusüllü vurdu.
Aha! Kıçımı zor kurtardım.
Öldürmeyeni Allah öldürmüyor işte.
Uçak yok abi burada.
Uçak nerede?
Kanka ben alacağım
O diğer kaç.
Nerede uçak oğlum?
çünkü ya.
Göremiyorum bak ya.
Arka halinde uçak, kör müsünüz?
Dur bakayım. Allah. Baya yetenekliyim ya. Çarptığım yere bak.
Hayır, hayır düşme, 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 düşme! Düşmedim.
Nerede oğlum uçak? Şu dur bir göreyim şunu. Dur bir göreyim şunu.
İstiyorsun sen oğlum.
Ondan sonra öleceğim.
Oğuz ölmedi mi lan? Oğuz ölmemiş.
Hayır.
Görmedim. Gel lan buraya.
Hani oğlum
Amına koyarım oğlum.
<laughs>
Oğuz da mı ölmemiş?
Vermeyeceğim.
Lan Oğuz da ölmemiş.
Nerede lan?
O gitti.
Evet.
Oğuz öldü zannettim. Çünkü vurdum yani benim ekranda. Bileyim.
Ben de Oğuz da öldü sandım.
Evet kanka. Üstümden iki tane araba geçti benim.
yanıma Baturay.
<laughs>
Şşş,
Oğlum uçak silindi lan.
<laughs> Lan yaşıyor. Ha, tamam öldü.
Kanka. Baturay sağ ol.
<laughs> Kusura bakma Ogi.
Hayır, bakacağım.
Come on bitch.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abi dur. Hayır ya, düşme işte be. Quick scope atacağım. Hatta no scope. No scope. No scope bitch. No scope bitch. Hadi lan dur be.
Hop.
<laughs> Şarjör değiştiriyorum dur. Dur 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 dur.
Lan çekil lan.
No scope bitch. Dur.
Aa, orada.
Nişan alacağım. Anan. <laughs> Arka arkaya gelme kaşar. Lan ne yapıyoruz dur. Abi ya.
<laughs> Oğlum gibi var.
Çarpışarak oynarlar gibi oldu.
Top gibi oynadılar benimle.
Abi oyunum sinir kısıldı ya.
What up bitch.
Hayır hayır.
Bu hainliğinden sonra seni affetmeyeceğim.
Baturay.
Kanka ama çok tatlı duruyordun orada, kusura bakma.
<laughs> Ulan pezevenk.
Böyle arkan dönüktü böyle.
Tatlı duranı iteliyor musun sen?
Tatlı olur zaten gençler.
Arkan dönüktü böyle, hiçbir şeyden habersiz yavru bir ayıcıktın.
Muhammed aynısını yapacak mısın yine?
Yavrum Seylan.
<laughs> Gel gel ben seni ayıcık yapacağım gel.
Ben de dokundurdum sana arkadan.
Yaparız kardeş. Yaparız kardeş.
Abi ne yaptın lan? Bam! Amına koydum onun.
Allah ilk seferde hayatıma kaydı ya.
Gel.
Amına koydum onun.
Bunu eline verdi.
Geçmiş gelmiş herhalde.
<laughs> Baturay.
Onu sırt sırta verdik kardeş. İşte kardeşlik budur.
Ana.
Luffy bir işe yarar kanka.
Ben bu uçağa bakayım durun.
Kanka öldüm öldüm ilk seferde vurdu ya.
Allah'ın belası yerde niye uçak beni bulmuyor ya? Hadi come on uçak. Bir aynı asiktir vuruldum ha. Galiba. Yok, araba vurulmuş. Şuradan bir şu araba değişeyim bari.
Muhammed öleceğim biliyorum, X1'den gelecek şimdi.
Uçak gören var mı?
Maalesef.
Ben bakıyorum şu an uçak yok şu an.
Aldın mı Ogi? Ogi öldürdün mü?
Ne oldu? Yok kanka vurdum.
Tamam.
Oo Baturay.
Kan çıktı.
Ben de o, ben de. Anan. Tekerlek gitti.
<laughs> Düz gidemiyor ya.
Mayday mayday, tekerlek gitti.
<laughs> Daha yeni araba değiştim.
Evet ya da anan. Oha, burada vuruyor muydu? Bilmiyordum.
Kanka diğer tarafa uçak gelebilir, git oraya.
Lan dur, kaydı vallahi, kendi kaydı. Hayır hayır hayır. Huh.
Şimdi Oğuz da ölecek.
Abi uçak bakıyorum hala. Şahin gibi açtım gözlerimi.
Vur onu. <laughs> Üstüne oturdu.
Helal! Adamsın.
Üstüne oturdu ya.
Üstüne oturdum.
Yukarı.